Dünyanın en güçlü dizüstü bilgisayarım, en performanslı taşınabilir sistemi ve tam bir mühendislik harikası. Yakın zamanda bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Çünkü MSI GT77 Titan fantastik bir sistem olmuş. Deyim yerinde ise safkan bir yarışçı. Ama yanılmayın sakın. Onun ligi farklı. Adil bir kıyaslama için onun karşısında masyosi sistemleri koymamız gerekiyor. Farkındayım kimleriniz niye bu kadar heyecanlandın ki ya da kimleriniz abartma diyebilirsiniz. Ama detaylara geçelim bana hak vereceksiniz. Müzik <laughs> GT77 Titan dünyada bir ilki yapıyor ve Intel'in Alder Lake X platformuyla gelen ilk sistem oluyor. Şöyle ki bilenler bilir, dizüstü bilgisayarlarda genelde iki tip işlemci kullanılır. Çoğunlukla mobil işlemciler, istisnai olaraksa masaüstü işlemciler. Ancak masaüstü işlemcilerin doğası gereği kullanıldıkları sistem kalın ve antal oluyor. Mobil temsilcilerle çok fazla uyum sağlayamıyor. Yeni platformuyla Intel bu soruna yepyeni bir yaklaşım getiriyor ve masaüstü işlemci teknolojisini taşınabilir sistemlere özel paketleme ve daha optimize özelliklerle sunuyor. Bakın masaüstü işlemcilerin performansını mobil uygun teknolojilerle harmanlıyor Intel ya da harmanlamaya çalışıyor diyelim. Birazdan detaylarını anlatacağım zaten. İşte bu sayede bu yaklaşım sayesinde Core i9 12900 xde 6 değil 8 tane performans çekirdeği bulunuyor. Yakından takip edenler bilir. Intel'in 12. nesil doğal mobil işlemcilerinde 6 tane performans çekirdeği var en fazla. Ama bu işlemcide 8 tane performans çekirdeği var. Bitti mi? Hayır. 8 tane çekirdeğin yanında 6 tane de tasarruf, verimlilik odaklı çekirdek bulunuyor ve toplamda bu işlemci 24 izleye eş zamanlı olarak destekleyebiliyor. Sadece bunlar heyecanlanmaya yeter. Birazdan performansını göreceğiz. Gerçekten başka bir boyuttan gelmiş gibi. Sadece bunlar da değil. Intel mühendisleri madem masa üstünden devşirme bir mobil işlemci yapıyoruz o zaman daha fazlasını verelim demişler. Neden mi? Bakın şöyle anlatayım. Örneğin bu işlemcide artık 128 GB'a kadar bellek desteği var. Yani HX işlemci bir dizüstü bilgisayarda üretici arzu edersem 128 GB'a kadar DDR5 bellek kullanabiliyor. Ne güzel ki benim test ettiğim cihazda da 128 GB'lık sistem belleği vardı. Açıkçası kendi kullandığım sistemde 32 GB bellek var. Pek çoğumuz için 16 ve 32 bile hayal. Ama bu bilgisayarda, bu taşınabilir sistemde tam 128 GB, 4800 MHz'ında DDR5 bellek var. Gerçekten olağanüstü. Buna ilk olarak işlemcide PCI Express 5.0 desteği de var. Teknolojinin olması güzel ama kötü haber şu henüz PCI Express 5.0'u kullanan SSD ya da ekran kartları bulunmuyor. Dolayısıyla teorik anlamda var ama pratik anlamda en azından yakın zamanda kullanabilecek gibi görünmüyoruz. Tüm bunların yanı sıra tabi bardağın boş tarafına da bakmak gerekiyor. Böylesine performans ve aynı zamanda enerji tüketim arttırdığı için bu işlemcideki BASCD yani standart ısıl tasarım gücü 45 watt'tan 55 watt'a çıkartılmış. Ama birazdan göstereceğim performansı başka bir boyutta eğer amacınız, yegane amacınız en yüksek performans ise yani benim için önemli olan kas gücü. Enerji şirketim ve diğer konular ikinci, üçüncü sıralarda geliyor diyorsanız eğer Core i9-12900X şu an mobil dünya zirvesini temsil ediyor. Anlatacağım hepsini hiç merak etmeyin. Hakkını yemeyelim. MSI'nin tasarım ve mühendislik ekibi akıllıca davranmış ve ortaya sıra dışı bir sistem çıkarmış. Çünkü desktop replacement sınıfında yer alan yani masaüstü sistemlerin yerini almak için geliştirilen bu sistem taşınabilirliğin, mobilitenin en yüksek olduğu bilgisayarlardan biri olmasa bile kendi kulvarında çok iyi görünüyor. Özelliklerine kıyasla tahminimden daha iyi bir tasarım, daha iyi bir taşınabilirlik sunuyor. Sistemin kalınlığı 23 mm. Yani sıra dışı şekilde ince bir profili var. Hatta bir önceki Titan modeliyle yani Selefi ile kıyasladığım zaman kasası neredeyse yarı yarıya incelmiş durumda. GT70 Titan ağırlığı ise 3.3 kilo. Evet ağır bir kasası var. Yani bilgisayar dünyasında bugün 2 kilonun altındaki sistemleri arz ediyor. Onları arıyoruz. Ama bu bilgisayar 3.3 kilo. Fakat sahip olduğu bileşenler sahip olduğu donanımlara dikkate aldığımız zaman yine muazzam bir gelişim olduğunu söyleyebilirim çünkü bu noktada desktop replacement dediğimiz sistemlerle ya da belki de selefiyle kıyaslamak gerekiyor ve Titan ailesinin önceki modellerinde ağırlık 4.6 kiloya kadar çıkabiliyordu. Ama bu sistem 3.3 kilo. Evet çok hafif değil belki. Evet her gün sırtımızda bir yerden bir yere koşturarak taşıyamayız belki ama götürmek istediğimiz, bir yere taşımak istediğimiz zaman da taşınabilir bir sistem olmuş. Açıkçası ben daha çok inceliğine şaşırdım. Nasıl olabilir dedim. Ama kullanmaya başlayınca anladım ki MSI akıllıca bir hamleyle sistemin arka kısmını uzatmış. sistemlerle kıyaslandığı zaman ekranın arka bölümü, arkada kalan bölümü biraz daha uzun. Bu sayede kritik bileşenler ve soğutma departmanı oraya kaydırılmış. Dolayısıyla şaside incelme sağlanmış. Gerçekten akıllıca. Ağırlığı artmasın diye çoğunlukla plastikten oluşan ama malzeme kalitesi hissiyat olarak güzel görünen sistemde yer yer alüminyum da kullanılıyor. Ekran boyutu 17.3 inç boyutunda. Ancak tıraşlanan çerçeveler sayesinde daha küçük görünmesini, öyle bir hissiyat oluşturmasını sağlamış. Boyu değil, işlevi önemli diyenler için güzel bir haberim var. Bu ekran 4K çözünürlük ve 120 Hz er yenileme hızı sunuyor. Bakın 4K çözünürlük ve 120 yenileme hızı. Yani içerik üretecekseniz yüksek çözünürlükten, oyun oynayacaksanız da yüksek yenileme hızından istifade edebiliyorsunuz. Gerçekten iyi bir kombinasyon. Büyük bir sistem olduğu için bağlantı portları önemli. GT77 Titan kullanıcısını üzmüyor, herhangi bir hayal kırıklığı yaratmıyor. Muazzam bir zenginlikle geliyor açıkçası. 3 tane USB 3.1 Gen 2 portu, görüntü aktarım için bir tane HDMI ve bir tane DisplayPort port konnektörü ve aynı zamanda Thunderbolt 4, 2.5 gigabit Ethernet ve PCI Express tabanlı yani yüksek hıza çalışabilen SD kart okuyucusu bulunuyor. Bunlar güzel. SD kartın avantaj. Çünkü bu sistem öylesine yüksek performans sunuyor ki sadece oyuncular değil, içerik üreticiler için de muazzam bir iş istasyonu olabilir. Dolayısıyla kart okuyucu önemli. MSI de bunu es geçmemiş, bence güzel yapmış. Hazır 2.5 gigabit ethernetten bahsetmişken bu bilgisayarın öne çıktığı bir başka detay var. Bağlantı teknolojilerinde öncü. En yeni standartların tamamını bünyesine barındırıyor. Neden? Birincisi gigabit değil, 2.5 gigabit ethernetle geliyor. İkincisi ise Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.3 ile çalışıyor. Bakın Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.3. Bugün kullanmakta olduğumuz akıllı telefonlar ya da tam modem önemli bir kısmıyla bu standartları desteklemiyor ama bu bilgisayarda bu teknolojiler bulunuyor. Yani uyumlu cihazlarınız, uyumlu bir ekosisteminiz varsa bu bilgisayarı kablolu ya da kablosuz olarak farklı cihazlara ve internete daha hızlı bağlayabilirsiniz. Sadece dış güzellik değil, iç dünyası da güzel olmalı diyenler için iyi bir haberim var. GT77 Titan tık havası dolu bir sistem. Dikkatimi çeken ilk detay devasa soğutma sistemi oldu. Çünkü Cooler Boost Titan adı verilen bu sistemde 4 tane fan, 7 tane bakır ısı borusu ve 6 tane de hava tahliye kanalı bulunuyor. Muazzam güçlü, inanılmaz kudretli görünen bir sistem olmuş. Zaten performansı da görünümüyle paralel ilerliyor. Birazdan bunları da anlatacağım arkadaşlar. Öte yandan 4 tane. Evet tam 4 tane SSD slotu olan sistemde DDR5 RAM'ler, bellekler ise alüminyum kapağın altında yer alıyor. Bu kapaklı hem soğutmam hem de sinyalizasyon başarımının arttırılması hedefleniyor. Son olarak batarya. gt 70 Titan 99.9 Watt saatlik pille çalışıyor. Küsüratın bir sebebi var elbette. Uluslararası havacılık kuralları gereği uçaklarda izin verilen en yüksek pil büyüklüğü 100 Watt. Dolayısıyla MSI'de bir sistemde kullanılabilecek en yüksek kapasiteyi tercih etmiş. Zaten böylesine bir bilgisayarda da daha küçük batarya düşünülemez herhalde. Diğer detaylara geçmeden önce bir özellik daha var. Onu da anlatmam gerekiyor açıkçası. gt 70 Titan bir oyun sistemi. Ancak performansıyla profesyonellere hitap ediyor. Dolayısıyla MSI hem kızıl ötesi tabanlı ön kamera hem de parmak izi sensörünü ihmal etmemiş. Gerçekten güzel. Çünkü bugün pek çok oyun sisteminde, oyuncu sisteminde biyometrik güvenlik unsurları kullanılmıyor. Ama MSI birini değil ikisini birden kullanmış bu sistemde. Dolayısıyla kurumsal kullanacaksanız kurum güvenliği, endüstriyel işlerde kullanacaksanız proje güvenliği ya da bireysel bilgilerin daha güvenli tutulabilmesi adına iki farklı biyometrik sisteminden de istifade edilebiliyor. Yani kızıl ötesi kamerayla yüz tanımı üzerinden ana ekranın masa üstüne gidebilir ya da parmak izinizi okutarak keza yine masa üstüne ulaşabilirsiniz. Güzel düşünülmüş, hoş detaylar bunlar. Çünkü bilgi güvenliği herkes için önemli. Oyuncular bilgi güvenliğine dikkat etmiyor diye bir kaydı yok. Dolayısıyla oyun sistemlerinde, yüksek performans oyun bilgisayarlarında da en az bir tane biyometrik güvenlik unsuru mutlaka olmalı arkadaşlar. GT77 Titan hangi sınıfta olursa olsun bir dizüstü bilgisayarda kullandığım belki de en keyifli klavyeye sahip. Standartların ötesinde olan tuş takımı mekanik bir klavye. Evet evet bu sistemde Cherry MX ultra düşük profilli mekanik anahtarlar kullanılmış. Ve gerçekten kullanırken muazzam bir keyif veriyor. Peşinden söylemeliyim ki mekanik klavyeler gürültülü. GT77 Titan da öyle. Dolayısıyla geceleri çalışan benim gibi kişiler için gürültülü olması pek de iyi bir haber sayılmaz. Ama MSI güzel optimize etmiş. Bence çok fazla rahatsızlık vermiyor. Öte yandan gerek basma hissiyatı gerek tuşların geri bildirim leri ve gereksiz hızlı tepki verme süresi gerçekten çok iyi bu klavyelerin. GT77 Titan kesinlikle kendi sınıfındaki en iyi klavye sahip. Diğer taraftan tabii ki RGB ışıklandırma var. Steel Series imzası taşıyan bu klavyede her bir tuşun ışıklandırmasını bağımsız olarak kontrol edebiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken tek şey MSI'ın Center uygulaması üzerinden Mystic Light uygulamasının Mystic Light ışıklandırma kontrol yazılımını kurmanız. Onu kurduktan sonra sadece klavye değil, bilgisayarın örneğin arka tarafında bulunan ışıklandırma bölgesini de renk anlamında özelleştirebiliyorsunuz ya da farklı ışık efektleri uygulayabiliyorsunuz. Klavye zaten çok keyifli, mekanik olması muazzam bir taktik hissiyat veriyor ve üstünü ışıklandırmayı da ileri seviyede özelleştirebiliyorsunuz. Klavyesi gerçekten bu bilgisayarın en vurucu, en can alıcı özelliklerinden bir tanesi. Klavye demişken touchpad'e de bakalım. Yüzey alanı büyük kayganlı fena değil. Ancak klavye ile kıyaslandığı zaman aynı oranda başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Neden diye soracak olursanız açıkçası tıklama için uygulamanız gereken güç bana bir miktar fazla geldi. Belki daha iyi ayarlanabilirmiş. Yani bunu Türkçe mi şu? Klavyesine açık olduğum touchpad'e geliştirilebilir. Ancak bu noktada devreye giren MSI bir başka güzellik yapıyor. Bu bilgisayarın kutu içeriğinden hediye olarak bir de oyuncu faresi çıkıyor. Üstelik hoş bir tasarıma sahip. Işıklandırması da var. Dolayısıyla hareket halindeyken kullanacaksınız touchpad yeterli gelir. Ama oyunlarda kullanacaksınız eğer örneğin bilgisayarın kutu içlerinden gelen fareyi ya da daha iyi bir fareniz varsa onu takıp da kullanabilirsiniz. E madem kutu içeriği dedik GT77 Titan beraberinde başka oyuncaklar da getiriyor. Kutudan bir adet MSI Dragon temalı anahtarlık bir adette 128 GB kapasiteli üyesi bellek çıkıyor. GT77 Titan alabilecek ekonomik güce sahip kullanıcılar için bunlar öyle çok önemli ya da özel aksesuarlar sayılmaz belki ama düşünülmesi bile bence güzel. Kutu içeriği boş gelmiyor görmüş şey en azından. GT77 Titan 17.3 inç boyutunda ekrana sahip. Bendeki model 4K çözünürlük ve yüzilmez yenileme hızıyla çalışıyor. Diğer donanımlarla birlikte ekranın daha güzel. Şöyle ki yüksek çözünürlüğe çılgın bir işlemci ve muazzam bir ekran kartı eşlik edince ortaya çıkan deneyim de bir başka oluyor. Düşünsenize bugün bir iki tane sahip piyasada tüm oyunları 4K çözünürlük ve en yüksek kalite oynatabilen bir sistemden bahsediyoruz. Dolayısıyla GT77 Titan gibi bir sistemde ekran gerek genel deneyim gerekse de eğlence için daha fazla önem arz ediyor. Açıkçası görüş açıları parlaklığı güzel. Üstelik MSI Turu True Color uygulaması üzerinden renk özelleştirmesi yapmak da mümkün. Donanımsal kalibrasyon cihazıyla ölçümler de yaptım. Standart verilerle bırakmadım tabii ki ekranı. Yaptığım ölçümlerin sonucuna göre ortaya çıkan tablo şöyle. Bu ekran sRGB renk gamutunu %94, Adobe RGB renk gamutunu %73 ve P3 renk gamutunu %73 seviyesine karşılayabiliyor. Böylesi bir sistem ve 4K 120 Hz ekran için bunlar gerçekten iyi değerler. Zaten gerek oyun oynarken gerekse de fotoğraf ve video düzenlerken ekrandan büyük oranda keyif aldım arkadaşlar. E keyif demişken bu defa sırayı değiştirelim ve hoparlörden de bahsedelim. Dino imzalı Ses sistemi her biri 2 watt gücünde 2 tane hoparlör ve 2 tane woofer'dan oluşuyor. Sesler tok geliyor, arotonlar keyifli ve basslar da kendisini belli ediyor. İster film ya da müzik isterseniz oyun oynarken olsun hoparlör deneyimi eşlik edecektir. Ama kusursuz mu derseniz pek öyle sayılmaz. Bence ses çıkış gücü bir miktar daha yüksek olabilirdi. Fakat genel hangi seslerin temizliği anlamında gerçekten keyifli olmuş bu sistem. GT77 Titan'ın en büyük gücü. Hani deyim yerinde ise alamet farikası Core i9 12900HX işlemcisi. 8 tane performans, 8 tane verimlilik olmak üzere 16 tane çekirdeğe ve 24 izlek desteğine sahip olan bu işlemci performans çekirdeklerini standart olarak 2300 MHz'de, turbo devreye girdiği zamansa 5000 MHz'de çalıştırabiliyor. İşlemcinin standart TDP değeri 55 var. Ama turbo ile 157 Watt'a kadar çıkabiliyor bu işlemci. Fakat MSI gelişmiş soğutma sistemi ile bunun da ötesine geçiyor. Mesela işlemcinin tüm çekirdeklerini yük altına alan Cinebench testindeki ölçümlerine göre Core i 9 12900 sx işlemcisi 170W'a kadar ısıl tasarım gücüne ulaşabiliyor. Ortalamaya vurulduğu ise 120-125W bandında seyrediyor. Zaten sadece bu değerler bile masoist işlemcilerden devşirildiğini gösteriyor. Güzel olan detay ise böylesine güçlü ve aç bir işlemcinin 23 mm kalınlıktaki bir kasada dizginlenebiliyor olması. MSI özellikle soğutma tarafında başarılı işler yapmaya devam ediyor. Zira ölçümlerim gösteriyor ki oyun ve diğer kullanım şekillerinde işlemci genelde 95 derece bandında çalışıyordu. Böylesine bir işlemci için hiç fena sayılmaz. Ha yaptığım testlere göre şunları da söyleyebilirim. Fanlar en yüksek seviyede çalışırken ya yani maksimum dönerken 3D Mark'ın 20 turluk stres testinden başarıyla geçebiliyor GT 70'ten. Herhangi bir sorun yaşamıyor. Ben gürültü istemiyorum. Sessiz modda performans arıyorum diyenler için de bazı ölçümler yaptım. Örneğin MSI Center uygulaması üzerinden fan profilini sessiz aldıktan sonra CPU Z'nin performans ölçümünü yaptığımda ortaya çıkan tablo şöyleydi. Çok çekirdek performansında %50'nin biraz üzerinde kayıp yaşanmıştı. Dediğim gibi bu işlemciden bu sistemden maksimum performans elde etmek istiyorsanız fanları da maksimumda çalıştırmanız gerekiyor. İşte o zaman sistemin hakkını verebiliyorsunuz. Peki çok ısınıyor mu? Bunu anlayabilmek için de termal kamera kullanarak bazı ölçümler yaptım. Yaptığım testler sonrasında şunu söyleyebilirim ki sistemin en sıcak yeri ki klavyenin orta sağ bölümü aslında orası 50-55 derece bandında bir profil ortaya koyuyor. WASD bölümü yani en çok kullandığımız tuşlar ve bilek dayama kısmı ise 40-45 derece bandındaydı. Bunlar yine böylesi performans ve işlemci için makul değerler. Zaten belki de MSI'nin soğutucu tasarımda ortaya koymuş olduğu başarıdan dolayı Intel yeni işlemcinin lansmanı esnasında MSI GT77 Titan'ı tercih etmiştim. Tabi bu sebepten dolayı tercih de onu bilemeyiz. Ama kesin olan şu ki Core i9-12900K'dan türetilmiş ve mobil optimize edilmiş bir işlemcinin GT77 Titan'ın 4 fan ve 7 tane ısı borusuna sahip soğutma sistemine dizginlenebiliyor olması gerçekten keyifli. Sonucunda çok yüksek performanslı bir işlemciden bahsediyoruz ve bu işlemci 23 mm'lik bir kasada çalışıyor. Ekran kartı tarafında sürpriz yok. Bugün bir dizüstü bilgisayarda kullanılabilecek en güçlü grafik birimine. Yani Nvidia'nın RTX 3080 Ti çözümüne sahip. Ancak MSI burada da bir kez daha farkını gösteriyor. Ve RTX RTX 3080 Ti ekran kartını 175 Watt düzeyinde çalıştırıyor. Zannedersem bu ekran kartı şu ana kadar en yüksek MSI tarafından bu düzeyde kullanıldı. Rakip firmaların modellerini düşündüğüm zaman en yüksek seviyede genelde 150-160 Watt bandında çalıştırılıyordu. Ama 175 Watt gerçekten çok ekstrem bir seviye olmuş. Üstelik sadece bu da değil. GT77 Titan işlemci ve ekran kartının aynı anda tam yüke girmesi halinde 250 Watt'lık güç beslemesi yapabiliyor sistemi. Dile kolay tam 250 Watt. Bunun 175 Watt'ın ekran kartına yani RTX 3080 Ti'ye 75 Watt'ın ise Core i9 12900 işlemcisine yönlendiriyor. Dolayısıyla her iki bileşeninde de yüksek güç beslemesi takviye edilebiliyor olması sürdürülebilir en yüksek performansın daha uzun süre kullanılabilmesi demek aynı zamanda. Dolayısıyla performans tarafında gerek soğutma gerekse de güç beslemesi anlamında donanım bileşenleriyle uyumlu özel bir sistem duruyor aslında GT70'le Titan'la birlikte. Performans için bunlar yetmez tabii ki. RAM ve depolama tarafı da önemli. Çünkü sistemin darboğaz yaşamaması için onların da işlemci ve ekran kartına uyum sağlaması gerekiyor. GT77 Titan'ın bendeki versiyonu 4800 MHz'de çalışan 128 GB DDR5 RAM ve 2 TB kapasiteli PCI Express 4.0 SSD ile geliyor. SSD Samsung üretimiydi. Açıkçası yaptığım testlerde gördüğüm kadarıyla sıralı okuma hızı 7000 MB saniyeye kadar çıkabiliyor. Gerçekten çok hızlı bir SSD'ye sahip. Ha, arzu ederseniz az önce de gösterdiğim üzere anakart üzerinde 3 tane daha SSD slotu var. Yani toplamda 4 tane SSD ile bu sistemi kullanabilirsiniz. RAM tarafında ise zaten 128 GB sınırları temsil ediyor. Bu bilgisayarda 4 tane RAM slotu var ve her birinde 32 GB'lık DDR5 RAM modülü kullanılıyor. Dolayısıyla o tarafta herhangi bir ihtiyaca gerek yok. İşlemci de zirvede, ekran kartı da zirvede. Belki de dediğim gibi boşta olan 3 tane SSD slotu kullanılabilir. Belki 8-10 TB'lik depolama kapasitelerine çıkılabilir. Onun dışında yükseltilebilecek herhangi bir ekstra detayı yok çünkü her şey zaten sınırlarda giriyor GT70 Titan içerisinde. Ben bunları anlatırken bazı test sonuçlarını gördünüz. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa bir dizüstü bilgi bilgisayarda elde ettiğim en yüksek performans değerleriydi bunlar. Şimdi oyun testleri. Bakalım bu bilgisayar 4K çözünürlük ve 120 Hz ekranı verebiliyor mu? Gelin oyun testlerine daha yakından bakalım. Müzik bu şekilde bırakmayalım isterseniz. Hem alt çözünürlüklerde hem de Ray Tracing ve DLSS e hem açık hem de kapalı iken ortaya çıkan performansla görelim. Tabi işlemci ve ekran kartı her ikisi de çok yüksek güçlü ve performanslı olunca en zor şartlarda test etmeden anlaması pek kolay ve mümkün görünmüyor. Çünkü bu sistem daha fazlasını istiyor. Dediğim gibi en hızlı işlemci ve en iyi ekran kartı dolayısıyla full HD'de test etmenin çok fazla anlamı yok ama ben merak edenler olabilir diye full HD ve 2 klık performans yerlerinde ekranlarınıza getirmeye çalıştım. Oyunlarla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Pek çok oyun 4K'da ve en yüksek kalitelerinde muazzam derece de akıcı çalışıyor. Ha kimisi 70-80 FPS'leri görürken kimisi 40-50 FPS'de kalıyor. Yalnız bunların arasında bir iki tanesi 30 fPSnin altına düşebiliyor farklı koşullarda. Bu optimizasyon sebebiyle de olabilir, başka sebeplerden dolayı da olabilir ama 4K'da, bakın 4K'da ve en yüksek ayarlarında çok akıcı bir oyun deneyimi sunuyor bu sistem bizlere. Az önce ne demiştim? En yüksek performans için fanların maksimumda çalışması gerekiyor. Dinleyelim isterseniz. 4 fan soğutma sistemi ister istemez gürültü yapıyor. Akustik ölçümler 65 dB'leri gösteriyor ki bu düzeyde oyun oynarken örneğin aktif gürültü engellemeye sahip olan bir kulaklık kullanmak daha iyi olabilir. Yalnız en yüksek performans seviyesi için fanların maksimumda çalışması yetmez. Aynı zamanda sistemin prize bağlı olması gerekiyor. Ha şunu merak edebilirsiniz. Bataryadan çalıştırdığınız zaman ne olur? Bataryadan çalıştırdığınız zaman ekran kartı büyük oranda devre dışı kalıyor çünkü yaptığım testlere göre 3D Mark'ın Time Spy testinde skor 13.000'lerden 4.000'lere kadar düşüyor. Dolayısıyla sistemin hakkını verebilmek için prizden çalışmak şart arkadaşlar. Tabii böylesi bir sistemi besleyebilmek, bu performans seviyesine ulaşmasını sağlayabilmek için uyumlu bir adaptöre ihtiyacımız var. Bu sistemle birlikte yani GT77 Titan'la birlikte MSI 330 watt kapasiteli bir adaptör sunuyor. Kapasite güzel, sorun ise büyük bağlar olması. Zaten sistemde sevmediğim ya da daha sevdiğim iki tane detay var. Hatta iki üç tane detay var. Bunlardan bir tanesi büyük olan adaptör ki doğası gereği böyle bir adaptöre ihtiyaç duyuyor bu tür sistemlerde. Diğeri ise sistemin genel ahengini uyum sağlayamayan web kamerası. Açıkçası gerek görüntü gerekse ses kalitesi olarak çok daha iyi bir web kamerası tercih edilebilirim. Çünkü bu bilgisayarın oyun bilgisayarı olması onun zoom toplantılarında ya da video konferanslarda kullanılmayacağı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla daha iyi bir webcam hak ediyor. Ha, şu düşünülmüş olabilir. Böylesi bir sistemi alacak kullanıcı web kamerasını kullanmaz. Ya profesyonel bir web kamerası bağlar ya da örneğin Steam Deck üzerinden sahip olduğu SLR kamerayı sisteme takarak kullanır. Her ne olursa olsun bence bu bilgisayar çok daha iyi bir web kamerasıyla gelmeliydi. En beğenmediğim özelliği ne derseniz ya en beğendiğim özelliği en sevmediğim özelliği web kamerası oldu. Şu an izlediğiniz bu kayıtta görüntü GT işte Titan'ın sahip olduğu web kamerasından ses de yine bu bilgisayarın sahip olduğu mikrofon üzerinden geliyor. Sadece oyunlarda değil elbette. İçerik üretiminde de test ettim gt 77 Titan'ı. Örneğin Adobe Premiere Pro üzerinde red kameralarla çekilmiş 8K videolarla test ettim ve color grading yaptıktan sonra render sonuçlarını anlamaya, ölçülmemeye çalıştım. Örneğin 25 saniyelik 8K videoyu renk düzenlemesini yaptıktan sonra yani renkleriyle ciddi şekilde oynadıktan sonra render yapmak istediğimde aşağı yukarı 1 dakikada bitirdiğini söyleyebilirim. Bakın 8K projeyim 8K çıktı olarak 1 dakikada verebiliyor 30. 0 projesi bir proje. Tabi videonun süresi uzadıkça render süresi de uzayacaktır ama ortaya koymuş olduğu performans gerçekten başarılı, gerçekten keyifli. Fotoğraf düzenleme tarafında zaten herhangi bir sıkıntısı yok. İster Photoshop isterseniz de Lightroom'da yüksek çözünürlüklü fotoğraflara renk düzenlemesi yaparken ya da farklı looplar üzerine çalışırken son derece akıcı, son derece başarılı bir şekilde çalışma yapabiliyorsunuz. Toparlamam gerekirse GT77 Titan tam bir mühendislik harikası. Pil performansı ise hafif kullanım. Yani internette gezme ve mail cevaplamak isteyenler için belki birkaç saate kadar çıkabilir. Ama ötesi yok. Belki tekrar Olacak. ancak GT77 Titan prizden çalıştırılmak üzere geliştirilen bir sistem. Bataryadan çalışımı mı çalışır ama çalışırken hafif ışıklarıyla kullanmak daha uzun süre kullanmak için önemli bence. Toparlamam gerekirse MSI GT77 Titan tam bir mühendislik harikası. Intel'in masaüstü işlemcilerden türettiği HX platformu MSI mühendislerinin elinde adeta şov yapmış ve performans olarak benzersiz bir sistem çıkmış ortaya. İşlemci, ekran kartı ve diğer tüm bileşenler hepsi çok kaliteli, hepsi üst seviye. Fiyatına girmiyorum bile. Tahmin etmesi hiç de zor değil. Çok pahalı bir sistem. Ama her halükarda ezber bozan muazzam bir sistem olduğunu da göz ardı edememek gerekiyor. Üstelik GT77 Titan en yüksek konfigürasyonu ile ülkemize de geldi. Ve türünün en güçlü üyesi olan 2022'de piyasaya sürülen şu ana kadar görmüş olduğum en güçlü sistem olarak GT77 Titan performans merakları profesyoneller tarafından vatan bilgisayarda görülebilir, detayları incelenebilir tabii ki. Geçtiğimiz günlerde oyuncu günleri etkinliği düzenleyen Intel Core i9 12900 x işlemci ile bu günleri şahlandıracak ekstrem bir mobil işlemci yapmayı da başarmış açıkçası. Kimisi için öncelik maksimum performans ve en yüksek kas gücü. Çünkü hayatını projelerden kazanıyor. O projelerin en kısa sürede render olmasını istiyor. İşte öylesine kullanıcılar için Core i9 12900 CX tabanlı MSI GT70 Titan benzersiz bir sistem olmuş. Muazzam bir performans makinesine dönüşmüş. Farklı metrikleri tartışabiliriz tabii ki. Watt başına düşen performans, kilo ömrü, termal değerler vesaire vesaire. Ama dediğim gibi profesyonel iş yapanlar, 3 boyutlu animasyon geliştirenler, tasarım yapanlar ve diğer kullanıcı grupları için zamana dayalı projelerde en yüksek performansı isteyenler açısından GT70 Titan gerçekten çok özel, çok fantastik hızlı bir sistem olmuş. Sevgili arkadaşlar tüm bu detaylardan sonra artık videomuzun sonuna doğru gelirken sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da Erdozam ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip de alabilirsiniz. Bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.